<coughs> Dünden bugüne hadiselerin akış zincirinin iç içe geçmiş halkalarının dirayet ve dikkatle analizini yaptığımızda muhtemel tehlikelerin iç yüzünü teşhis ve tespit etmemiz kuşkusuz mukadderdir. Siyasi çalışmalarımızda en başta özen gösterdiğimiz husus, bütüncül zaman telakkisini esas alarak Türkiye'mizi karşı karşıya olduğu risk ve tehlikeleri, stratejik avantaj ve kazanımları, fikri müktesebatımız ve siyasi tecrübelerimizle değerlendirmek, ilkesel <coughs> duruşumuzla çelişmeyen politikalar üretmektir. Esas olan zamanın yükünü taşımak değil, yükü zamana taşıtacak irade ve fikri kudreti gösterebilmektir. Merkez Yönetim Kurulumuzla Merkez Disiplin Kurulumuzun bugünkü ortak toplantısında ülkemizi meşgul eden mahut ve mutat sorun alanları, bölgesel ve küresel gelişmeler bu stratejik akılla görüşülmüş, konuşulmuş ve paylaşılmıştır. Türkiye'nin her meselesi de bizim de meselemizdir. Türk milliyetçiliğinin milletimize ve ülkemize doğrudan temas eden her meseleyle ilgili de söyleyeceği sözü, göstereceği refleksi hazırlayıp kamuoyunun takdir ve tensibine sunacağı çözüm reçeteleri vardır. Kaldı ki muhtevalı ve muazzez nitelikli <coughs> müşahat sonuçlar vicdan sahibi her insanımızın malumudur. Ne Türkiye gündeminin ne de dünyadaki gelişmelerin arkasında yorgun ve yılgın şekilde koşacak kadar aciz ve çaresiz değiliz. Bugüne kadar da olmadık. Her an yenilerek, her zaman tetikte ve uyanık durarak hadiseleri omurgasından yakalıyor, gündemin bir adımın ilerisinde bulunuyoruz. Siyasetimizi halkın somut sorunlarına günlük, geçimlik ve gelecek bazlı gerçeklerine göre yapıyoruz. Bizim sırça köşklerle işimiz olmaz, olmayacaktır. Birileri gibi fil dişi kulelerinde sefa sürmemiz, keyif çatmamız, çıkar hesabı yapmamız, günü kurtarmaya tevessül etmemiz, kulislerin oyuncağı olmamız akıl kârı olmadığı gibi mümkün de değildir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin duruşu, Türk milletinin duruşudur. Milliyetçi Hareket Partisi'nin ufku, Kızıl Elma ufkudur. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kaynağı Ötüken, kararı Türkiye'nin bekası, mücadele kaderi de Allah'ın izniyle kıyamete kadar bakidir.
Devleti ebed müddet, milleti ebed müddet inanç ve iradesi, siyasi ve fikri varlığımızın şeref konusu asla ödün vermeyeceğimiz ilkesel onurudur. <coughs> Değerli basın mensupları, aziz dava arkadaşlarım, 9 Eylül 2023 tarihinde Fas'ta meydana gelen deprem ile 10 Eylül 2023 tarihinde bu yana Libya'yı etkisi altına alan, özellikle bu ülkenin doğu kıyılarında ağır felaketlere neden olan Daniel kasırgasından dolayı hayatlarını kaybedenlere Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyor, yaralılara şifalar diliyor, bu iki dost ve kardeş ülkeye taziyelerimi iletiyorum. Türkiye, doğal afetlerin pençesinde kıvranan, Fas ve Libya'ya her türlü insani yardımı sevk ederek kanayan yaraların sarılmasına destek vermiştir. Tıpkı Tahıl Koridoru'nun tekrar açılmasında gösterilen duyarlılıkla şahit olunduğu gibi nerede bir mazlum ve zorda kalan varsa Türkiye oradadır. <coughs> Ümit ve temennim binlerce insanın hayatına mal olan, büyük bir yıkıma yol açan doğal afetlerin sebebiyet verdiği acıların, dramların ve kayıpların bir nebze de olsa telafi edilmesi, felaketlerin derin izinin silinmesidir. Türkiye gerek depremin gerekse de sel ve su taşkınlarının pek çok defa feci badirelerine muhatap olmuştur. 6 Şubat 2023 tarihinde asrın felaketi olarak tanımlanan Kahramanmaraş Pazarcık ve Elbistan merkezli depremlerde rahmetle andığımız <coughs> ve sayıları 50 bini aşan vatandaşımız ebediyete irtihal etmiştir. Hakikatten yaşadığımız afetin vahim sonuçlar ortaya çıkmış, 11 ilimizi her yönden tesir altına almıştır. Çok şükür geride kalan 7,5 aylık zaman diliminde devlet tüm gücüyle deprem bölgesine nüfuz etmiş, nihayet depremzede vatandaşlarımızın aç ve açıkta kalmaması sağlanmıştır. Memnuniyetle ifade etmek isterim ki, depreme dayanıklı konutların inşası hızla devam etmekte, güvenli konutların hak sahiplerine kısa süre içinde teslimi konusunda takdir ve tebrik edilecek bir gayret sergilenmektedir. <coughs> Görmeyen, Göremeyen, görse bile çekemeyenler yok saysa da Türkiye Cumhuriyeti her alanda yükseliş kulvarındadır. Fenalıkların ve felaketlerin cesameti ne kadar fazla olursa olsun hepsini birden aşacak ve üstesinden gelecek akıl, azim, dayanışma ve iman milletimizde Allah'a çok şükür etkin ve egemendir. Bir zamanlar alnındaki güneş söndü zannedilen Türkiye, bugün elinde dev bir meşaleyle hamdolsun ayaktadır. Derler ki, inkılap bir insanın uykusunu tamamen aldıktan sonra uyanmasıdır. İhtilal birisini gece yarısı dürterek uyandırmaktır. İstiklal ise uyurken bile uyanık kalmaktır. Türk milleti istiklaline ve istikbaline bedeli ne olursa olsun uyanık bir şuurla sahip çıkmaktadır. Bu uğurda şehitlerimizin ve gazilerimizin fedakarlıkları destanlara konu olacak kırattadır. Bildiğiniz gibi bugün 19 Eylül Gaziler Günü'dür. Türk vatanı şehit ve gazilerimizin kutlu bir emanetidir. Türk milleti ve Türkiye Cumhuriyeti hem şehitlik anıtı hem de gazilik beratıdır. Devletimiz şehitlerimizin kanlarıyla kurulduğu gibi gazilerimizin adanmış yürekleriyle ve üstün mücadeleleriyle var olmuştur. Özellikle gazilik muazzam bir fedakarlık ruhunun mücadele ahlakıyla örtüşmesi, vatana ve millete bağlanmış bir hayatın iftihar edilecek ünvanıdır. Elbette şehit ve gazilerimize çok borçluyuz. Gazilerimiz bağımsızlığımıza ve tarihi varlığımıza esaret zinciri vurmak isteyen düşman odaklara iman gücüyle direnen ve karşı çıkan kahramanlarımızdır. Onları göz ardı etmek, ihmale kurban vermek asla doğru değildir. Gaziler bizim göz nurumuz, gurur nişanemizdir. Haklı mücadelelerini sahiplenmek, meşru taleplerini savunmak, siyasel ve manevi sorumluluğumuzun bir gereğidir. Bu kapsamda terörle mücadele esnasında yaralanan fakat gazi sayılmayan kahraman kardeşlerimizin haklarını vermek, gazilik unvanıyla taltif etmek boynumuzun borcudur. Gaziliğin yara oranı, yara yüzdesi, yara derecesi olmaz, olmamalıdır. Gazi gazidir, başka bir tasnife yer ve gerek yoktur.
Terörle mücadele sırasında yaralanıp da mevzuat hükümleri çerçevesinde yeterli şartları sağlayamadığı iddia edilen gazilerimizin ağırlaşan mağduriyetleri derhal çözülmelidir. Çözümün adresi ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Şehit ve gazilerimize layık olabilmek için ne gerekiyorsa yapacağımızı tekraren ifade ediyor, bütün gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e müşirlik rütbesinin ve gazilik unvanının verildiği tarihin yıl dönümünde ilk Cumhurbaşkanımız Atatürk'ü, milli mücadele kahramanlarını, aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor, Gaziler Günü'nün hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Değerli basın mensupları, <coughs> bu meclis gazi meclis değildir diyen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na önce milli mücadele yıllarını hatırlatır, sonra da izan ve insafa davet etmek isterim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin manevi itibarına kara çalan ve 103 yıllık mehabetine hakaret eden Kılıçdaroğlu'nun parti içi çekişmeler, yavan ve yapay değişim çalkantıları nedeniyle iyice şuur kaybına uğradığı, otokontrolünü kaybetti, ağzından çıkanları kulaklarının duymadığı anlaşılmaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi gazi bir meclistir. Aksini iddia eden Kılıçdaroğlu gafil ve art niyetlidir. Meclisimiz 15 Temmuz gecesi tepesinden atılan bombalar altında bu şerefli ünvana ikinci kez layık olmuştur. Kılıçdaroğlu'nun aşırı hırsı ve anormal ihtirası aklının önündedir. Bu zat akıl tutulmasına hapsolmuşken, makulden ve milli değerlerden tamamen uzaklaşmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin il ve ilçe kongrelerinde havada uçuşan sandalyeler, her gün bir yenisine şahit olduğumuz şiddet sahneleri, demokrasiyi zehirleyen ve despotizmi çağrıştıran ilkel manzaralar Kılıçdaroğlu ve yönetiminin maskesini düşürmüştür. Cumhuriyet Halk Partisi'yi demokrasiyle eşitleyen ve özleştiren bozuk zihniyet sahipleri elbette fahiş bir yanlış ve yanılgının içindedir.
Bunların demokrasi anlayışı Türkiye düşmanlarının kabaran iştahını doyurmaya, dayatmaları sineye çekmeye, iç barış ve huzur iklimini bozucu faaliyetleri diri tutmaya hizmet etmektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin demokrasiyi mantığıyla PKK-FETÖ'nün demokrasi retoriği üst üste örtüşmektedir. Bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin 100 yıl önceki CHP ile en küçük bağı, en ufak benzerliği kalmamıştır. Bugünkü CHP'de mandacılar köprü başını tutmuş, bölücüler baş tacı yapılmıştır. CHP demek kavga, kargaşa, karışıklık, karanlık ve kutuplaşma demektir. CHP değişirse Türkiye değişir demek sadece hamaset, sadece hezeyandır. 14 Mayıs ve 28 Mayıs 2023 tarihlerinde Türkiye bu kötürüm siyasetin ve ittifak ortaklarının eline düşmüş olsaydı, Allah muhafaza korkunç gelişmelerin birbirini takip etmesi kaçınılmaz hale gelirdi. Şimdi birbirlerini yiyorlar, şimdi birbirlerine düşmüş vaziyetteler. Şimdi birbirlerine demedik laf bırakmıyorlar. Gerçekten de Allah bu milleti, bu ülkeyi zillet ittifakından korumuştur. Parsa kapmak amacıyla ve seri pazarlıklarla kurulan parçalı bir ittifakın paldır küldür, palas pandıra sona ermesi beklenen bir son ve sonuçtur. Fakat bu geçicidir. Yine birbirlerinin kapılarına yüz sürmeleri bir siyaset gerçeğidir. İttifakın bittiği ifade edilse bile yeni bir masa hazırlığının pazarlık süreci alttan alta ilerletilmektedir. Merhum düşünürümüz Ziya Gökalp diyor ki, insanda akıl, irade, mefkure varken zilleti kabul etmez, edemez. Bu kapsamda Türk milleti zilleti önce 14 Mayıs'ta, sonra 28 Mayıs'ta kabul etmemiştir. Canı gönülden inanıyorum ki 31 Mart 2024 tarihinde de asla kabul etmeyecektir. Mahalli idareler seçimlerine kimin hangi şartlar altında gireceği, 81 ilde hangi partilerin seçime kendi adaylarıyla katılıp katılmayacağı bizim meselemiz değildir. Böylesi bir merakımız da yoktur. Biz Cumhur İttifakı'nın şaşmaz ahlakına, sağlam doğasına, zamanlar üstü siyasi misyonuna ve ülkeye karşılıksız hizmet aşkının derin manasına bakıyor, buna uygun hareket ediyoruz. Unutulmamalıdır ki bir kere zillete düşen bir daha belini doğrultamaz, milletin yanında yer alamaz. Merhum Cemil Meriç, Tevfik Fikret'in meşhur çocuğundan hareketle demişti ki, Haluk bir cins isimdir. Tarihten kaçanların ismi. Bu çarpıcı tarifle köküne ve kimliğine yabancılaşan Türk aydınını Haluk'un travmatik ve çarpık hayatıyla simgeleştirmiştir. Esasen Türk siyasetinde de Haluk sendromu nüksetmiştir. Zillet İttifakı bu sendromun bugünkü haliyle siyasi bünyesidir. Kimliksiz bir muhalefet alternatif olmaktan bütünüyle çıkmıştır. Fikir olmayınca, erdem olmayınca, vizyon olmayınca, Türkiye sevgisi kalmayınca şüphesiz çetecilik ve komitacılık eğilimleri öne geçmektedir. <coughs> Şu andaki muhalefet demokrasi ve milli güvenlik için mihrak bir sorundur. Türk milleti bunun idrakindedir. 31 Mart 2024'te <coughs> gereğini yapacak, münafık ve müflis siyasetçileri tasfiye edecektir. Az evvel dile getirdiğim üzere Kılıçdaroğlu'nun Gazi Meclisi karalaması, terörle işbirliği yapması, tavşan adayıyla değişim taleplerini kurnazca göğüslemeye çalışması işin özünde bir zillettir. <coughs> 100. yıl dönümüne ulaştığımız Türkiye Cumhuriyeti muhteşem bir mücadele ruhuyla kurulmuştur. Misal olarak Sakarya Savaşı devam ediyorken sebze ve meyve yüzü görmeyen kahraman neferlerimiz çiğ kabakları tuzlayıp salatalık niyetine yemişlerdi. Elde yok, avuçta yoktu. Üste yok, başta yoktu. Askerlerimizin ayağına giyecek doğru dürüst postalları bile yoktu. Ne var ki imkansızlığın ızdırabı istiklal aşkıyla örselenmişti. Yokluğun ve yoksulluğun baskısı vatan ve millet sevdasının kuvvetiyle kaldırılmıştı. Sömürgecilerin vahşet hesapları Türk milletinin bağımsızlık onuruna can pahasına sarılmasıyla kırılmıştı. Bugün aynı cesaret, aynı metanet, aynı feragat, aynı fedakarlık, aynı kararlılık terörle mücadelede gösterilmektedir. Çünkü bizim verilecek bir karış toprağımız yoktur. Çünkü bizim pazarlık konusu yapılacak ne istiklalimiz ne de istikbalimiz söz konusudur. 16 Eylül 2023 tarihinde Irak'ın kuzeyindeki Hakurt ve Pençe Kilit operasyonu bölgelerinde tespit edilen terör hedefleri isabetle imha edilmiştir. Terörist neredeyse Türkiye meşru hedefi orasıdır. Artık hiçbir yer, hiçbir in, hiçbir mağara, hiçbir sığınak ve barınak bölücü terör örgütü için güvenli değildir.
Çoğulcu ihanetin kökü kazınacaktır. Cumhuriyet'in 100. yıl dönümünde terör musibeti millet ve ülke gündeminden ayıklanıp inşallah çıkarılacaktır. Terörle mücadelenin başarı çıtası yükseldikçe terör sevicileri çılgına dönmektedir. Varsın onlar çılgına dönsünler. Hatta kudurup ortalığa düşsünler. Terör örgütü, karanlık destekçileri, kartlaşmış ve katranlaşmış figüranları için son yaklaşmış, hesap günü şafak sökmüştür. Bu mutlak akibetten kaçış ve kurtuluş asla yoktur. Hiçbir Türk ve Türkiye düşmanı için müsamaha olamayacaktır. Bilhassa PKK-YPG'nin işbirlikçi kitlesinden olan potansiyel bir terörist, üstelik Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili, Türk Silahlı Kuvvetlerine de iftira atmıştır. Günlerdir sabırla ve dişimi sıkarak gelişmeleri takip ettim. Kim ne söyledi veya ne söyleyecek ona baktım. Günü ve saati geldiğinde konuşmak, tarafımızı ve tavrımızı göstermek için beklemeye koyuldum. İşte o gün bugündür. Türk Silahlı Kuvvetlerine saldıran bu alçak ve aşağılık sözde milletvekilinin ağzı düşman ağzıdır. Aidiyeti Kandil mağaralarıdır. Vatandaşlarımızı helikopterden atan, köyleri yakan asker Türk askeri değildir. Böyle bir hadise de vuku bulmamıştır. Bu dil terör dili, bölücü örgüt ezberi, husumet ve hiyanet tebliğidir. Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin kendi partisinde bulunan bu satılmış PKK'lıya lazım gelen cezayı vermekten imtina etmesi, basit ve caydırıcı olmaktan uzak tutumu adı konulmamış bir ağız ve akıl birliğine delalettir. Yükte hafif, pahada ağır ne kadar rezalet ararsanız Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminde bulmanız kaçınılmazdır. Türk milletinin medarı iftiharı Türk Silahlı Kuvvetlerine bühtanla sataşmak ve saldırmak şerefini kaybetmiş vatansızların, kimliğini iki paralık etmiş bayraksızların harcıdır. Ne vatansızların ne de bayraksızların Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeri yoktur. PKK'ya.